Evet, bugün yirmi yedi Eylül iki bin on dört. Burası Isparta Yalvaç Özbayat Köyü.
Evet.
Ve rekor gelişim ürünlerimizi satış danışmanlarımızdan e, bilgi alıp alan, satın alan üreticilerimizden Tanzer Kıvrak Bey.
Tanzer Kıvrak.
Tanzer abi, rekor gelişimi kullandınız e, ve bahçenizdeki dört yaşında ağaçlarınız bunlar.
Evet.
E, anlatır mısınız? Ne fark sağladı? Yani bir, sizin ağzınızdan komple dinleyelim. Güzelce anlatın.
Ya ben rekor gelişimin faydasını gördüm ben.
Evet.
Dalların sürgünlüğünden, yaprakların yeşilliğinden veya önceki suladığım günlerin üç beş gün daha geç sulamasından faydasını gördüm yani.
Evet. Yani e, yarı yarıya da suyu azalttığından e, söyleyebiliriz.
Evet, azalttık.
Peki sürgünleri bir gösterir misiniz?
Azalttık yani.
Ne oldu? Yani bu ağaç rekor gelişimi bakın Mayıs'ın yirmisinde kullandı.
Sürgünler, sürgünler, evet sürgünler bir buçuk iki metre arasında sürgün yaptı yani.
Diğerlerini gösterelim. Diğer taraflarda var. Şu yukarı doğru çıkanlar var bakın.
Evet. Evet, evet.
Bak gösterelim hepsini.
Bak çok güzel sürgünler yaptı yani.
Evet.
Burada yaptı, orada var bak, bunlar hepsini bu yıl sürgün yaptı yani dört beş aydır.
Bakın orada. Peki Tanzer Bey, bu ağaçları saymasaydık bu sürgünleri, bu ağaç ne haldeydi o zaman beş ay önce?
Bu ağaç bodur bir şekilde böyle küçük duruyordu. Ama sürgünler olunca daha açı yaptı, daha güzel göründü yani.
Peki daha önce bu bunu odun olarak şu anda ben kesecek olursam eğer şu an yaprak haline, şu anki hacmi ve ağırlığı bunu atmadan beş ay önceki haline göre kaç kat fazla?
Yarı yarıya fark etti yani. yüzde elli fark etti yani ağırlık.
Yani yüzde yüz bir gelişme, hatta daha fazla bir gelişme sağladı.
Var yani. Var.
Aynı diğer ağaçları da gösterelim arkadaşlar. Yani aynı şekilde e, çok gelişimi olmamış. Bakalım şuradaki ağaçlara, buyurun gelin. Yani şurada görüyorsunuz. Yani iki metreden fazla sürgünleriniz var burada.
Var var. iki metreye geçtiğinde var yani.
Peki Tanzer Bey, şöyle siz e, bunu rahatlıkla görürüz. Peki bu ağaçlardan daha büyük ağaçları da gördük. Size ait olmayan. Birazdan da göreceğiz oralarda. Ee, daha başka büyük ağaçlar da var. Yani on yıllık, on beş yıllık hiçbirisinde bu Chandler cinsi ceviz ağacı.
Evet.
Chandler cinsi. Ee, bunlardan daha yaprakları temiz ve bundan daha fazla sürgün vermiş bir ağaç gördünüz mü? Yıl iki bin on dört yılı sürgünü yani.
Görmedim. Ben görmedim yani.
Evet, yani şu an biz geziyoruz. Benim cevizim iyi diyen herkesin de cevizine baktık ama şu gördüğünüz şu iki metre bir sürgünü verebilen herhangi bir ağaç görmedik yani.
Görmedik, görmedik yani.
Var, bir metre var, yarım metre var, otuz santim.
Bu kadar değil yani. Bu kadar değil.
Bu kadar değil yani. Evet, evet bu kadar değil.
Kısa bir sürgün yapmışlar yani.
Evet, rekor gelişim, rekor gelişim e, sonucunda e, dört yaşındaki ağaç çok çok küçüktü.
Bu kadar değil yani.
Sürgünleri yoktu hatta. Yani dolayısıyla en az iki kat bir gelişmeyi sağladı.
Sağladım.
Yani diğer ağaçlara bakalım. Bugün e, dört yaşına göre gelişimini tam anlamıyla tamamlayamamış bir ağaç bana göre. Ama e, tabii ki her şeyin de bir sınırı var. Bugün rekor gelişim kullandıktan sonra görüyorsunuz şurada e, toplam dört beş aydaki, bugün bu ağaca da bakıyoruz böyle.
Yani normal küçücük bir ağaçmış yani.
Ya ağaç iki katına çıktı yani.
Yani iki kat, boy olarak iki katına çıktı.
Evet.
Geniş olarak e, iki kat genişledi, üç kat genişledi.
Boyca da, boyca da, ence de iki katına çıktı.
Evet. Yani dolayısıyla bu ağacın hacminin en az beş altı kat arttığını gösteriyor. Yani boyca ve ence eğer iki kat artarsa hacim olarak da dört beş kat artar.
Evet.
Öyle bir durum var haliyle.
Evet. Doğru konuşuyorsun.
O yüzden e, suyla alakalı yine diyorsunuz su önemli bir konu. Yani bugün sulayabilirsiniz, sulayamazsınız.
Ya haftada suluyorsak şimdi on on iki günde suluyoruz yani. dört beş günde artmış oldu yani.
Yarı yarıya, evet en az yaklaşık olarak yarı yarıya su avantajı sağladı.
Yarı yarıya artmış oldu hemen de. Evet.
E, Tanzer Bey biliyorsunuz iki bin on dört yılı üreticilerimiz için, özellikle cevizler için iyi bir yıl değildi. Zaten siz çiçekleme döneminden sonra, don vurduktan sonra, çiçekler döküldükten sonra rekor gelişim kullandınız.
Doğru.
Dolayısıyla üzerlerinde tohum olmaması da e, donla alakalı haliyle don e, vurduğu için çoğu yerde zaten ceviz yok biliyorsunuz bu sene. Böyle bir sıkıntı var.
Evet. Bahardan kullansaydık belki biraz daha farklı olurdu. Yağışlar geç oldu. Biraz da biz geç kullandık rekor gelişimi.
Peki yapraklarımız nasıl?
O yüzden bu kadar oldu.
Yani bu etrafta böyle hani tertemiz yaprak görebiliyor musunuz?
Yine de güzel oldu yani.
Yani bu sene biliyorsunuz etrafta
Ya çoğunluk yerde yok yani.
yaprak hastalıklı yani.
Evet, hastalıklı.
Yani bu yaştaki bir ağaçlarda.
Çoğunluk bölümde yok.
Şimdi şöyle o zaman durduruyoruz kamerayı. Şurada aynı, hatta bundan daha büyük yaşlı ağaçlar var. Aynı tarla, aynı bahçe arkadaşlarımızın bir kıyaslama yapalım.
Yap.
Evet. Evet şimdi ee, Tanzer abinin ee, komşusunun bahçesine geldik. Tanzer Bey, bunlar komşularınızın ağaçları.
Evet.
Aynı sınırsınız zaten.
Sınır komşuyuz.
Ee, ne fark görüyorsunuz buralarda? Yağmur da bu arada başladı ama biraz acele edelim olmazsa.
Ya bunlar bunlar yaşça da bunlar yedi sekiz yaşında var.
Evet. Bunlar kaç yaşında? Şu ağaç kaç yaşında mesela? Şu ağaç.
yedi yaşında var bunlar yani.
Şu ağaç yedi yaşında var. yedi yaşında.
Evet, benden evvel dikti yani bunlar.
Ama siz rekor gelişim kullanmadan önce sizinki de bundan küçüktü yani.
Küçüktü.
Sizinki dört yaşındaydı ama gene de bundan küçüktü. Bu yedi yaşında, sizinki dört yaşındaydı.
Küçüktü, doğru. Sürgün yoktu yani.
Evet. Yani bu sene peki bunda sürgün var mı?
Ya olsa da emniyetsiz pek yok yani.
Ben yok. Ben siz görebiliyor musunuz? Bana bir gösterir misiniz sürgün?
Yok, görünmüyor yani. Belli değil, sürgün belli değil.
Yapraklardaki hastalığı görüyorsunuz.
Orada bir otuz kırk santim bir sürgün var, başka da yok yani.
Çok bir tane var sadece.
Bir tane yani.
O da otuz kırk santim. Bakın buna bakıyoruz. Gelin böyle. Bakın buna bakıyoruz.
Koca ağaçta bir tane var yani.
Evet. Bakın burada şu ağaç kurumuş. Görüyorsunuz.
Evet.
Yani iki bin on dört yılı ağır don hasarlarından dolayı da e, açıkçası cevizlerin de kuruduğu bir dönemde birçok yerde rastlıyoruz haliyle.
Evet.
Yani bu kıyaslamayı rahatlıkla görebiliyoruz Tanzer Bey.
Tabii tabii.
Yani ne fark var? Her şey yani toprak aynı şey.
Ya rekor gelişimin faydasının olduğunu belli diyor yani.
Evet. Evet.
Faydası o var yani.
Yani yaprak hastalıkları yüksek düzeyde fazlaca var.
Evet. Sürgününden, yaprağından, her türlü şeyinden fayda gösteriyor yani.
Evet.
Belli, belli yani.
Fayda gösteriyor.